Arkadaşlar bu kadar salak. Size söyleyeyim bizim mahallede ne yapıyor. Daha doğrusu bahçeye çıkmıştık ama bu dilencinin yüzünden biz para istedi. Onun için yine eve gelmedik mi?
Yani.
Ya bizi öldürecek de adam. Sen evine git.
Mira sen boş ver ya. Dilenci dilenci. Kalsın ya.
Dilenci.
Sessiz ol, duymasın bizi arkadaşlar. Bizi duyarsa öldürür resmen ya.
Annene söyleyeceğim seni.
Ve daha küçücük bir çocuk ya. Bakar mısın? Görüyor musun? Öyle taş atmaya çalışıyor yani. <laughs> Ezan okunuyor ya. Günah ya, günah günah.
Günahtır. Arkadaşlar bakın burada daha kedi var değil mi?
Bu da yani top oynamayı bilmiyor ve dileniyor. Ve küçücük çocuk.
Tabii bunu
Salak ya. Daha maç oynamayı bilmiyor, top almış.
<laughs>
arkadaşlar bir de bugün şey neydi, bomba şey çalmış.
Mira annem geliyor, Mira annem geliyor, Mira annem geliyor.
Annem geliyor, annem geliyor.
Görüşürüz arkadaşlar. Annem
Annem geliyor.